Yani geçtiğimiz yıl başlamıştı diye.
Bolu Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü İsmail Yalçın, iki bin yirmi yılı Sosyal Koruma Kalkanı uygulaması kapsamında istihdamı korumaya yönelik uygulanan kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği ve işsizlik maaşı ödemeleri ile ilgili açıklamalarda bulundu. Bolu İşkur Müdürü İsmail Yalçın, pandemi sürecinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hayata geçirilen Sosyal Koruma Kalkanı kapsamında Bolu'da toplamda yapılan ödemelerin miktarını aktardı. Yalçın, pandemi sürecinin bütün dünyayı olduğu gibi ülkemizi de ilimizi de ciddi şekilde etkilediğini belirtti.
Biliyorsunuz pandemi süreci bütün dünyada olduğu gibi ülkemizi ve ilimizi de ciddi manada etkilemiş durumda. İş gücü piyasasını ve ekonomik piyasaları ciddi manada etkilemiş durumda. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin hızla aldığı kararlarla bu etkilerin en aza indirilmesi ve minimum seviyeye indirilmesi, vatandaşımızın, esnafımızın ve sanayicilerimizin bu süreçten en az yarayla atlatmaları ve kurtulabilmeleri açısından tedbirler hızla alınmış. E, bu tedbirlerin içerisinde de en büyük görev kurumumuza düşmüştür.
İsmail Yalçın, Bolu'da nakdi ücret desteği, kısa çalışma ödeneği ve işsizlik maaşı ödemelerine ilişkin rakamları paylaştı.
E, fon kaynaklı sizin de bahsettiğiniz gibi nakdi ücret desteği, kısa çalışma ödeneği ve e, işsizlik maaşı ödemelerimiz e, Mayıs ayından beri e, çok yoğun bir şekilde devam etmektedir. Elimizde de e, biliyorsunuz öncelikle kısa çalışma ödeneği başladı ve kısa çalışma ödeneği hak kazanamayan işçilerimizin ve vatandaşlarımızın da mağdur olmaması için nakdi ücret desteği devreye sokuldu hemen. Ee, işten çıkarılma yasaklandı ama işten çıkarılma yasaklanmadan önce de işini kaybeden vatandaşlarımızın mağdur olmaması için işsizlik maaşı desteği derhal gündeme alındı. Ee, bugüne kadar Mayıs dahil, Ekim dahil ilimizde nakdi ücret desteği olarak on yedi milyon yüz otuz üç bin dokuz yüz doksan iki lira ödeme yaptık. İşsizlik ödeneği olarak on sekiz milyon yedi yüz kırk bin üç yüz doksan lira ödeme yaptık. Kısa çalışma ödeneği olarak da altmış altı milyon yüz on bir bin yedi yüz lira ödemeyi gerçekleştirdik. Ee, toplamda bu Mayıs ve Ekim ayı arasında ilimizde e, fon kaynaklı yaptığımız ödeme miktarı yüz bir milyon dokuz yüz seksen altı bin lira düzeyindedir. Buna Kasım ayı ödemelerimiz dahil değil. Kasım ayı ödemelerimiz de Aralık başı itibariyle başlayacak ve e, devam edecek.
Yalçın, otuz Haziran'dan önce kısa çalışma ödeneğine müracaat etmiş olan esnafların yeniden başvuru yaparak ödeme alabileceklerinin de altını çizdi.
Biliyorsunuz kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret desteklerinin uzatılması yetkisi meclis tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza verildi ve e, iki ay süreyle tekrar da uzatma kararı alındı. Özellikle e, bazı iş yerlerinin tekrar kapatılma zorunluluğundan sonra e, iş yerini kapatan ya da çalışamayan, çalıştıramayan bütün esnaflarımız tekrar bize uzatma talebinde bulunabilirler. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilirler. Bir tek şartımız var. otuz Haziran'dan önce kısa çalışma ödeneğine müracaat etmiş olması lazım. otuz Haziran'dan önce kısa çalışma ödeneğine müracaat etmiş iş yerlerimiz belirli bir süre kullandıktan sonra kısa çalışma ödeneklerini durdurmuş olsalar bile bu süreçte tekrar uzatma talebinde bulunabilirler.